Aigrain'in LBank borsasındaki bu tarihi listelemesini sakın ola sakın kaçırma. 17 Ekim'e kadar LBank borsasında listeleme yapacak. Şu anda ön satış fiyatı 0.017 cent. Listeleme fiyatı şu anda görmüş olduğunuz gibi 0.95 cent. Ama yapay zeka listelemesi yapacağı için bu fiyat 0.95 centte sabit kalmayarak daha fazla yükseliş yapacak. Şöyle düşünün. Bir Ethereum'a 270 bin adet aigrain veriyor. Bakın burada gösteriyor. Listeleme sonrasında 0.95 cent olacak ya. Bir Ethereum'luk aldınız mesela. 270 bin dolar karı cebinize koymuş olacaksınız. Tabii ki de yapay zeka listeleme sonrasında 40 dolarlık fiyat hedefleri mevcut. Hiç kimse öyle boş yere yok hocam 2 dolar bile olmaz, 1 dolar bile olmaz, 5 dolar bile olmaz demesin. Bundan 4-5 ay önce Binance borsasında listelenen Trump Coin nasıl 0.21 centten listeleme yapıp aynı gün gece yarısı 70 dolara kadar yükseldi. Ne oldu? Ön satıştan alanlar 70 dolarda satarak milyoner oldu. Tabii milyoner olması için de yüklü almaları gerekiyor. Yani yüklü alanlar milyoner oldu. Cep telefonundan aigrain nasıl alınır? Eğer benim dediğim çıkmaz ise bana istediğinizi söylemekte özgürsünüz arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? İsterseniz YouTube açıklamalar kısmındaki linkleri tıklayın. İsterseniz Google'a geliyorsunuz. Arama motora ne yazacaksınız? Aigrain.store. Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Aigrain'in ön satışına bizi gönderdi. Şuradaki kopyalamış olduğumuz kontrat adresine MetaMask cüzdanımızdan doğrudan bir Ethereum gönderirsek bize 270 bin adet aigrain verecek. Hemen MetaMask cüzdanıma giriş yapıyorum. Hocam ben MetaMask kullanmayı bilmiyorum. Hangi borsadan aktarılacak, nasıl olacak diyenler video açıklamalar kısmında MetaMask nasıl kullanılır? Bununla ilgili bir tane daha YouTube linki var. O videoyu izleyerek MetaMask kurulumunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen MetaMask cüzdanıma geliyorum. MetaMask cüzdanıma geldim. Buradan Ethereum Mainnet ağına geçişimi yaptım. Şuradan gönder butonuna basıyorum. Buradan Ethereum seçiyorum. Mesela ne kadar almak istiyoruz? 0.005 Ethereum'luk mu? En az 0.005 Ethereum'luk almanıza izin veriyor. Continue diyorum. Kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırıyorum. Şuradaki siyah butona basıyorum. Sağ alt tarafta onayla butonuna bastığımız zaman Aigrain'imiz cüzdanımıza gelecek. Aigrain'inizi MetaMask cüzdanınıza eklemek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Tekrar ön satış sitesine geri geliyoruz. Bakın yukarıda sol tarafta kontrat adresi diyor. Buraya basıyoruz. Üst tarafta çıkan tokeni içe aktarma adresini kopyalıyoruz. Tekrar MetaMask'a geldim. Sağ taraftaki artı butonunu görüyor musun? Buraya basıyorum. Sağ üst taraftan Custom token yani özel token. 1A seç. Ethereum Mainnet sözleşme adresini buraya yapıştırıyorum. Devam et dediğim zaman bakın gördünüz mü? Token sembolü ve token desimali geldi. Sonraki butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'iniz MetaMask cüzdanınıza eklenmiş olacak. Aigrain'in bu tarihi listelemesini ve tarihi yükselişini kaçırmamak için bu fırsatı değerlendir. Benim dediğim bir kez daha çıkacak.